Nuran Semo, Van'da genç girişimci destekleriyle üretime katılanlardan. 40 arılı kovanla devletten destek alan üretici Nuran Semo, kovan sayısını her yıl daha da arttırıyor.
2017'de başvurduk devlete. Genç çiftçilik için biz 40 kovan aldık. Şu an sayısı 350. 350'ye çıktık. İnşallah Allah'ın izniyle daha da büyütmeye çalışacağız.
Van'da arıcılıkla uğraşan Nuran Semo, üretime katkı vermenin mutluluğunu yaşıyor.
Biz Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Yurt dışına da gönderiyoruz. Almanya olsun, Fransa olsun, oralara da gönderiyoruz.
24 yaşındaki Nuran Semo'nun en büyük yardımcısı ise aynı zamanda Çatak Bal Üreticileri Birliği Başkanı da olan babası Aslan Semo.
Her zaman bizim devletimiz yanımızda olmuş. Bizim kız da bu desteğe başvurdu. %50 ve bu başvurdu. Önce bir 40 kovanla başladı. Şu anda 300-350 kovanı var. Geçimini bunlarla rahatlıkla yapabiliyor. Markamız var, organik sertifikamız var. İstediğimi istediğin ülkeye gönderebiliyoruz. Hiç tereddüt etmeden gönderebiliyoruz. Biz bu balı herkese de tavsiye ediyoruz. Almanya olur, Fransa olur. Nereye isterse oraya gönderebiliyoruz.
Genç girişimcinin hedefi önümüzdeki yıllarda kovan sayısını daha da artırmak.